Herkese merhabalar. Annelerin en çok telaş ettiği konulardan biri de budur. Memelerim yumuşadı, sert ve dolu değil, sütüm azaldı mı sorusu bizim en çok karşılaştığımız sorunlardandır. Başlarda çok gergin olan memelerin zamanla terbiye olması ve bebeğin ihtiyacı kadar süt üretimiyle artık emziren annenin göğsü eskisi kadar sert ve gergin olmaz. Bebeğin büyümesi ve çene kaslarının kuvvetlenmesiyle birlikte de bebek memeyi daha iyi boşaltır. Memeler de bebeğin artık ihtiyacı kadar süt üretmeye devam eder. Yani sevgili anneler, memelerin yumuşak olması, gergin olmaması süt olmadığı anlamına gelmez. Şunu da unutmayın ki süt olmasa bebeğiniz asla o memeyi emmez. Tüm annelere ve babalara sevgiler dilerim. Biz her zaman sizin yanınızdayız.